Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için derlemeye karar verdiğimiz Rüya Tabirleri serimize hoş geldiniz. Sizinle rüyalarda anneannenin öldüğünü görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında anneannenin öldüğünü görenler buyursunlar. Rüyalar kişilerin içinde bulundukları durumlar hakkında bilgi verirken, bazen de gelecekleri hakkında ipuçları verebiliyor. Özellikle birilerinin öldüğünü gördüğümüz rüyalar bize bir konunun değişeceği hakkında çeşitli bilgiler sunabilir. Bu yüzden rüyada anneannenin öldüğünü görmek ne demek, nenenin ölüm haberini almak ne anlama gelir şeklindeki soruların yanıtlarını derledik. Rüyada görülen ölümler yeni başlangıçlar veya hayatınızda biten bazı olayları simgeliyor. Bir geçiş süreci olarak da değerlendirilebilir. Kimin rüyanızda kimin öldüğü ise geçiş sürecinde yaşayacağınız duygusal yoğunluğu ifade edebiliyor. Rüyada anneannenin öldüğünü görmek. Anneanneler en çok sevilen ve değer verilen kişiler olarak öne çıkıyor. Bu kişilerin rüyada öldüklerini görmek son derece zor bir sürecin içine girileceği anlamına geliyor. Bu rüyada duygusal olarak sıkıntılı günlerin geleceği ve sıkıntılardan kurtulmanın pek de kolay olmayacağı ifade ediliyor. Rüyada nenenin ölüm haberini almak. Bir kimse rüyasında nenesinin ölüm haberini alıyorsa, o kişi kısa bir süre içinde zor şartlar altına girecektir. Değiştirmek istediği bazı durumları çeşitli sıkıntılar çekerek değiştirecektir. Hayatında yapmak istediği işleri zor yollardan yapmak zorunda kalacaktır. Rüyada anneannenin evde öldüğünü görmek. Rüyasında anneannesinin evde öldüğünü gören bir kimse yaşadığı evin içinde çeşitli sıkıntılar ile karşılaşacaktır. O evi terk etmek isteğine kapılacak. Toparlanmak için kısa bir süreliğine evden uzaklaşacaktır. Hayatında değiştirmek istediği her şey içinden çıkılması zor bir hale gelecektir. Fakat zamanla zor da olsa üstesinden gelecektir. Rüyada nenenin kazada öldüğünü görmek. Rüyasında nenesinin kazada öldüğünü gören bir kişi iç dünyasında çeşitli çöküntüler yaşayacaktır. Bir geçiş sürecine girecek ve bu süreçte tek başına ilerlemek zorunda kalacaktır. Normal bir yaşantıya sahip olması çok uzun zaman alacaktır. Anneanne önemli bir birey olduğu için ölümü hayatı olumsuz etkileyecektir. Bu videomuzun sonuna geldik. Rüyasında anneannenin öldüğünü görenler için umarım faydalı ve açıklayıcı olmuştur. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. İyi günler.